Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Sevgili Haldun Domaç'la birlikte Trabzonspor'un transfer gündemini konuşacağız. Haldun abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum. Son şampiyon Trabzonspor lige de galibiyetle başladı ve son olarak Enis Bardi transferini yaptı ama tabii Trabzonspor taraftarının uzun zamandır beklediği de bir stoper transferi var bir yandan. Ve ayrıca Ahmet Can'la da yollar ayrıldı. Yani stoper beklerken bir stoperle daha yollar ayrılmış oldu. Yani stoper transferinde gündem nasıl abi? Bunu soracağım. Trabzonspor taraftarları sıkı bir beklemede.
Evet. Şimdi bir kere Ahmet Can'dan başlayalım. Ahmet Can Kaplan'la ilgili yani sizlere de mutlaka yansımıştır. 9,5 milyon euro gibi gerçekten yani 19 yaşında bir oyuncu için mükemmel bir ücret ve %15 ikinci satıştan pay. Yani Trabzonspor bir rahat nefes aldı bu transfer, Ajax transfer hamlesiyle. Gerçekten de çok iyi bir transfer oldu diyebilirim. Bizi yurt dışında temsil edecek. Peki Ahmet Can'ın gitmesi doğru muydu, kalmalı mıydı tartışmalarını şöyle sonlandırmak lazım. Özellikle vurgulayayım. Ahmet Can sol stoper oynuyor. Evet, sağ stoper de oynadı. Sol stoper oynuyor. Ama Trabzonspor'un o mevkide hani bir usta stoperi var. Usta stoperi Vitor Hugo var. Yani ondan formayı almak pek fazla kolay değil. Arkasından da Denswil var. Yani Denswil'den tamam, Denswil'le yarışabilir ama ikinci stoper olacaktı. Gitmesi bu manada <coughs> hayırlı oldu diye düşünüyorum, pardon. Neden? Çünkü Ajax gibi yetiştiren ve satan bir kulübe gitti. Bu %15'ten bile Trabzonspor iyi para kazanabilir. Eğer beklentileri karşılayacak bir oyun oynarsa biliyorsun yani Ajax'tan bir yere gitmekle Türkiye'den gitmek arasında çok fark oluyor. 30-40 milyon eurolar gibi rakamlara gelebilir. İşte 10 milyonlu düşerseniz geri kalan 20 milyon euronun 15'i de size yine nereden bakarsanız bakın 3 milyon euro yansır. Yani bunun için bu potansiyeli var bu oyuncunun. Zaten gerçekten de çok enteresan istatistikler hazırlamış Ajax oyuncuyla ilgili. Ne tür avantajları var, ne tür dezavantajları var, hangi pozisyonlarda daha doğru işler yapıyor, hangi pozisyonlarda. Yani zaten tesadüfen yapmıyorlar bu transferleri. Yani kimse gelip sizin 19 yaşındaki oyuncunuza 9,5 milyon euroyu ikinci satışından 15 payla, hatta performans primi 2,5 milyon euro gibi bir performans primini kimse koymaz. Yani buradaki önemli nokta oyuncunun her türlü incelemesi yapılmış ve alınmış. Şimdi giden gitti ve gerçekten de kazandırarak gitti. Hatta bir ipucu daha söyleyeyim, ipucu olarak söyleyeyim.
Büyük bir olasılıkla Abdülkadir Ömür de gidebilir. Yani onu söyleyelim. Abdülkadir Ömür cazip bir teklif olursa gidecek. Çünkü artık Avrupa'ya açılmam için geç kalıyorum düşüncesinde.
Evet.
Ama Trabzonspor'un sonuçta kararı Trabzonspor verecek ve cazip teklifle verecek. Yani 23 milyon euroyu görmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Hani öyle 10 milyon eurolar falan görürse gitme ihtimali olabilir. Onu da özellikle söyleyeyim. Biz konuyu farklı bir noktaya taşıdık. Şimdi stoper konusuna gelelim. İki tane stoper gündemde ki bir tanesi bence daha yakın. Bartra'dan bahsediyorum.
Evet.
Bartra'nın olma ihtimali daha yüksek gibi görünüyor. Real Betis'li oyuncunun. 31 yaşında deneyimli bir oyuncu. İşte orada galiba rakamlarda bir 1 milyon euroluk bir sapma var iki tarafın arasında bir sapması var. O sapmayı çözmeye çalışıyorlar. Nasıl bir oyuncu? Tabii ki her zaman söylüyoruz stoperler birbirleriyle uyumlu olmalı diye. Mesela Edgar Ié çok büyük bir stoper miydi? Değil. Normal bir stoperdi. Yani sakatlandıktan sonra belki çözüm üretilemedi ama Vitor Hugo ile beraber oynadığında çok verimli bir stoper haline geldi. Sebebi de şu: bir tanesi daha hamle stoperi, bir tanesi ayakları temiz, topu oyuna sokabilen, daha sakin, işte dengeli oynayabilecek bir stoper olduğu zaman daha doğru bir hamle yapmış oluyorsunuz. Burada Bartra'nın temel özellikleri bir kere ayaklarının, hani futbol tabiriyle diyorum. Biz bazen diyoruz ayakları temiz diyoruz. Niye? Yani diğerlerininki kirli mi diyorlar. Yani öyle değil tabii yani. Ayakları temiz derken topu oyuna sokma becerisi olan bir oyuncu. Ve bir de oyun görüşü de var. Yani oyun görüşü de olan bir stoperden bahsediyoruz. Dolayısıyla Bartra bu özellikleriyle Trabzonspor'un tam da isteklerini karşılayabilecek durumda. Ha, şunu da söylüyorlar bize. Ya kaç tane stoper söylediniz? Şimdi döndük dolaştık Bartra'ya geldik. Evet, şöyle bir şey var. Transfer bizzat Ahmet Ağaoğlu'nun, Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun sözlerini hatırlayalım. Biz 7-8 tane oyuncuya talip oluyoruz. Scout ekiplerimizden gelen o isimleri de araştırıyoruz. Ama sonuçta bir tane oyuncuyu transfer etmek için uğraşıyoruz. Bazen bizim istediğimiz çok para istiyor. Bazen yani onların istekleri bize uymuyor. Yani bazen bize uyan istekler onlara uymuyor. Yani arada bir karışıklık oluşuyor. Çünkü şöyle bir şey, transfer çok yönlü bir olay. Çok parametreli bir olay. İşte kulüp var, karşı kulüp var, sizin kulübünüz var, sizin hocanız var, karşı hoca var, işte menajer var, futbolcu var, ailesi var. Yani o kadar çok denklem içerisindeki pozisyonlar var ki onlarla ilgili tabii çok farklı şeyler söylemek lazım. Yani bu manada gerçekten 5-6 tane Tuanzebe'ler, Westergaard'lar çok isimlerle görüştü.
Kaan Ayhan'ı da yine sayabiliriz.
Kaan Zaten ben hala duruyor cepte.
Evet.
Her an Kaan Ayhan'ın olma ihtimali var. Çünkü şöyle kulüplerimiz bence şeyi bekliyorlar. Biraz da Kaan Ayhan konusunda. Artık bir çekildiler. Yani kulüplerimiz diyorum ama. Trabzonspor var, Galatasaray var, Fenerbahçe var, Beşiktaş var kulüplerimiz. Ha sen bu kadar inatçı mısın 5 milyon euroda? O zaman biz çekiliyoruz kenara deyip bekliyorlar şu anda. Biliyorsun ki 31 Ağustos'ta Avrupa'da transferler bitecek. Oysa bizde 7 Eylül'de bitecek. Dolayısıyla biz o süreci kullanabiliriz fırsat transferi olarak diye bekliyorlar. Yani hala o teklif var. Ama şöyle bir durumda söz konusu. Trabzonspor Kopenhag'la bir playoff maçı oynayacağı için Şampiyonlar Ligi playoff o stoperini halletmesi lazım. Kaan Ayhan, tamam stoper gelirse hala niye Kaan Ayhan diyorsunuz? Çünkü Kaan Ayhan çok pozisyonlu oyuncu. Kaan Ayhan'ı orta sahada ön libero oynatırsın, sağ bek oynatırsın, sıkıştığın zaman sağ stoper oynatırsın. Yani çok seçenekli olduğu için onun hala ben gündemde, kulüplerimizin gündeminde olduğunu düşünüyorum. Ama şu anda Bartra transferde ön sırada ilk noktada bulunuyor. Onun yanında bir de tabii Murillo'dan bahsedebiliriz. Bence ikinci planda yani Murillo biraz daha Vitor Hugo'ya benzeyen bir stoper. Onu söyleyebiliriz. Ben de aynı hatayı yaptım bak. Yani genelde Vitor Hugo, Vitor Hugo derken Vitor Hugo dedim yani.
Evet.
Sefillere doğru gittik. Yani Vitor Hugo'ya benzeyen, yani sert mizaçlı, kırmızı kart görebilen, hani kırmızı kart açısından şey açısından söylüyorum. Yani sertliği açısından söylüyorum. Bana göre Trabzonspor'un daha fazla ayakları düzgün bir stopere ihtiyacı var. Ama tabii Murillo'nun kariyerine baktığınız zaman işte Barcelona'dan başlayan kariyeri Sampdoria'ya kadar gelen bir süreç var ki o da çok deneyimli, 30 yaşında. Hani sizi sonuca ulaştırabilecek tarzda bir stoper olduğunu söyleyebilirim. Ama bana kalırsa sanki Bartra daha önde, Bartra olacakmış gibi geliyor. Genel düşüncem bu.
Abi ben de Bartra ile alakalı çok kısa şunu ekleyeceğim. Şimdi Bartra kariyerinin uzun bir dönemini Barcelona'da geçirmiş bir oyuncu. Çok küçük yaşta Barcelona altyapısına girdi.
Doğru.
Ve yani Bartra'yı Barcelona'da oynatan şey aslında savunma kimliği değil de daha çok o pasör özelliği ve ayağının senin de söylediğin gibi iyi olması. Çünkü hani Barcelona zaten bildiğimiz gibi hem kalecisinden başlar yani bu pasör özellikli oyuncularda. Bartra evet, ayağı kısa pas, defanstan kısa pasla çıkma gibi bu tiki taka dediğimiz.
Ayağa pas.
Yani Bartra'nın da bence burada tamamlayıcı bir rolü olabilir diye düşünüyorum. Özellikle işte sağında Larsen, solunda Vitor Hugo gibi burada ben etkili olacağını düşünüyorum açıkçası Bartra'nın uyum anlamında.
Evet, ben de yani ben Bartra'dan yana söylüyorum. Zaten Trabzonspor da Bartra'yı öne koymuş durumda. Ama tabii hani Murillo'nun da belli bir kariyeri olduğunu, çok net bir kariyeri olduğunu biliyoruz. Bazen özellikler önemli işte. Yani o mu daha iyi, bu mu daha iyiden daha çok size hangisi lazım ona bakmak lazım. Yani siz hangisinden yararlanırsınız daha fazla, oraya bakmak lazım. O manada Bartra'nın olma ihtimalinin de yüksek olduğunu söyleyebilirim. Trabzonspor bir sağ stoper alırsa, yani Trabzonspor bir sağ stoper alırsa ki Bartra işi olursa zaten Bardi'yi transfer etti, Enis Bardi'yi. Dolayısıyla ben hala bir orta alan oyuncusu alabileceklerini, bir de forvet konusunda araştırmaya devam ettiklerini söyleyebilirim. Çünkü gidecekler de biraz önce söyledim. Mesela bak Berat gitti, hiç hesapta yoktu.
Evet.
Ahmetcan gitti, hesapta yoktu. Şimdi Abdülkadir Ömür'ün gitme ihtimali var. Onlara baktığınız zaman orada demek ki bir de Bakasetas'ın yani sezonu, geçen sezonun son bölümüyle sezona başlarkenki bölüm çok iyi noktada değil. Onu da söylememiz lazım. Belki onu da bir şekilde rekabetin içerisine sokarak yukarıya çekmek açısından bir transfer daha yapılabilir.
Peki abi burada yani bir ilk 11'deki yerli oyuncularla alakalı problem oluşmaz mı? Yani çünkü şimdi Abdülkadir de gidiyor. Yani gidebilir. Gidiyor demeyelim de. Ahmetcan gitti. Hani bir Uğurcan'ı burada koyabiliyoruz. Solda Eren var. Hani ön tarafta böyle bir acaba bir Umut Bozok hamlesi, hatta stopere Kaan Ayhan hamlesi çok rahatlatır diye düşünüyorum ben.
Şimdi Kaan Ayhan hamlesini zaten ben bekliyorum. Yani ben değil, yani bütün kulüpler bekliyorlar.
Evet.
Bir hamle yapacaklar ama şimdilik bekliyorlar. Bunu bir kere söyleyeyim. İkincisi Dorukhan Toköz var denklemin içerisinde.
Evet.
Yani onu özellikle unutmamak lazım. Dorukhan Toköz, hani Uğurcan, Evren Eren, Dorukhan Toköz. Bir kere denklemin içerisinde bu oyuncular var. Sonrasında Umut Bozok'la ilgili Umut Bozok'un biraz daha Galatasaray'a yakın olduğu bilgisini söyleyebilirim. Ama menajeri Oliver, bende yazılıydı ismi, bir Fransız menajeri var. Enteresan, o Türkiye'den Oliver Davo. Yani hala Türkiye'den teklifler alıyoruz ve değerlendiriyoruz dediğine göre kimden teklif alabilir? İki tane takım var. Ya Galatasaray ya Trabzonspor olacak. Trabzonspor'da hala denklemin içerisinde yerli santrafor konusunda, çünkü bir forvet almak istiyorlar. Onu söyleyebilirim. Yani o zaman denklemin içerisinde biraz daha zenginleşme söz konusu olabilir. Ama unutmamak lazım ki şimdi şey yapmayalım, çocukların haklarını da yemeyelim bir yerde. Serkan Asan gibi, işte yani yine Hüseyin Türkmen gibi, Doğucan Haspolat gibi, Yusuf Erdoğan gibi, yani seçenek sıkıştığınız zaman müracaat edebileceğiniz bazı seçeneklerin olduğunu da söyleyebiliriz rahatlıkla.
Evet. Abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Evet, artık yayınımızın sonuna geldik. Transfer Plus ekranlarında yayınlar tüm hızıyla devam edecek. Kanala abone olarak önümüzdeki yayınlardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.